Merhaba, bugün 2014 model Beetle aracımın far ampullerini değiştireceğim. Far ampulleri önceden patlamış, farları değiştirmişler. Özür dilerim, far ampullerini değiştirmişler. İkisi de birbirinden farklı. Sağ taraftaki düzgün aydınlatmıyor. O yüzden bugün değişimi yapacağım. Ben herhangi bir marka değil, Volkswagen'in orijinal far ampullerini tercih ettim. Bunları takacağım. Takmadan önce tabi farı sökeceğiz. Farı sökmek için şurada görmüş olduğunuz farın kilidi var. Kilidi söktükten sonra farı komple dışarı alıyoruz. Sonra ampulleri değiştireceğiz. Farları yerinden çıkarttıktan sonra 10 torsla kapağı açıyoruz. Kapağı söktükten sonra far ampulüne ulaşıyoruz. Yan tarafta klemens var. Bunları açarak ampulü çıkartacağız. Evet, çıkartmış olduğumuz far ampulü. Osram marka çıktı üzerindeki. Evet, üzerinden çıkan Osram marka D8S 25 watt. Orijinal Volkswagen ürün olansa Philips marka D8S 35 wattlık ampul. Şimdi ampulleri değiştireceğim. Far ampulünü değiştirdik. Değiştirdikten sonra tekrar kilidimizi takacağız. Çok basit bir şekilde görüldüğü üzere, evet, bu şekilde kilitleniyor. Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Far ampul değişimimizi tamamladık. Evet, şu an gördüğünüz üzere farlarımızı değiştirdik. Aydınlatmalar ikisi de aynı şekilde ayarlarını da yaptık. Bugünlük ve bu seferlik bizden bu kadar.